Ben büyük ihtimal bak 50'den geri değil 20'den geri doğru sayın, tamam mı? Beni büyük ihtimal gene vuracaklar. Arda sen kalıbını sikeyim, tamam. Arda! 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 Arda beni sikeyim. <laughs> Arda seni ben götünü sikeyim, tamam mı? Senin ben adamlığını sikeyim. Sen
Ne yapıyorsun? Amına kodumun oyununda ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun amına koyayım? Ne yapıyorsun?
Niye mikrofon açık senin?
Ya anasını
Nasıl yanıyor?
Allah aşkına, Allah aşkına bir mikrofon açar mısın?
Abi mikrofonum açık kalmış. Mikrofonum açık kalmış. Özür dilerim. Özür dilerim. Mikrofonum açık kalmış. Açık kalmış.
Ağla! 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 Ağla!
Hayır. Ben bir şey diyeceğim. Tamam.
Oğlum bugün var ya, bugün yemin ederim herkes içindeki kin ortaya çıktı.
Oğlum niye ben lan, niye?
Abi ben bir şey diyebilir miyim? Bir dakika, bir dakika.
Arda'ya verdim, Arda'ya verdim.
Abi hayır bak bana vermeyin. Tamam, bana vermeyin, bana vermeyin.
Ver diğer oyuna geçeceğim. Diğer oyuna geçeceğim.
Diğer oyuna geç.
Tamam ver o zaman. Ne yapalım?
Diğer imposter da bendim, ben öldürecektim. Mal adam.
Bir şey diyeceğim.
Ben öldürecektim. Yatırıp da fantaziyle öldürecektim. Niye öldürdün? Gerizekalı. Izdırap
Ya
Ben bu kadar hak etmedim. Oğlum bu kadar üstüme gelme ya.
Diğer imposter da bendim, ben.
Bak Yanlışlıkla.
olayım seni öldürmem.
Oğlum Bekir de imposter olsa beni öldürecek. Hepiniz beni öldürmeye çalışıyor. Niye?
Evet oğlum.
Niye be?
Çünkü sen bugün imposterken beni herkese suç attın abi.
Lütfen özüre dönme. Özüre dönme. Musti özüre dönme. RP'ye dön.
Her oyun 135 saniye konuştu.
Bekir.
Her ekranda.
Bekir oy versene. Bekir.
Çay içiyor, çay.
Çay içiyor kardeşim adam.
Adam fındık yiyor.
Kaan abi öldürsene sen.
Hiç olmazsa iyi bir yalan söylemiyor kardeşim, fındık geldi diye, çay geldi diye.
O zaman direkt quit atalım abi burada bile.
Hayır hayır. İmposter'ı ver, imposter'ı. Oğlum ya elektriği niye kesiyorsun ya?
abi niye ışık kesiyorsun Kalsın bir emergency kalsın, ışığa gidiyorum.
Bir de kapıyı kapattı.
Mal amına koyayım ya.
Kapıları ben kapatıyorum.
Mal mısın oğlum?
Kapatırım. Kapı benim
Bassana.
Seni var ya ızdırap ızdırap öldürecektim. Arda
25 saniye boş boş bekleyeceğiz ya.
Ya salacaktın bana, ben kur kur öldürecektim onu. Çukurdan çıkıp geri yapıp çat diye kafasına zık diye silahla.
Oğlum bak, Kaan'ı öldürmem mükemmeldi orada ya. Ben yemin tam bir seri katil ya. Tam bir seri katil.
Oğlum her oyun beni sikiyorlar.
Diğer oyun düzgün tespit attım mı ben sana?
Attım bu arada.
Bana mı abi?
Sen ağaçtan çıkıp oradan yukarıdan çıktın.
Attı. Aynen doğru dedin, doğru dedin. Aynen.
Versenize sana.
Ha Hasan amına kodum ben seni. Olsun senin içini biliyorum.
Seni ben biliyorum.
Yani amına kodum.
Müneccitsin sen.
Hasan sen katil olunca benim hissiyat geliyor ama.
Müge Anlı Bekir abi amına.
Sen gülme lan yarra.
Oğlum Bekir'in karşısında ben tek çıkmak çok zevkli oluyor ya.
Bekir abi sen Ege muhabbetinde
oldum ya. Ha.
Ege muhabbetinde bizim yanımızda olacaktın abi. Ah.
Ya şeyin kazanması, impostorun kazanmasını istiyordum oğlum.
İşte abi
Oğlum adam Hasan satmış zaten oğlum beni orada. Ben bok gibi götüreyim kaldım orada.
Impostor kazansın diye.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Lan sen de babanla yap.
Yok diyor amına orada fındık diyordum. Çay içiyordum.
Ama kanka RP yaptım. RP yaptım çay.
Ne RP'si amına? Biz yapınca amına koydum mal, salak.
Kim ben sana hakaret ne zaman yaptım böyle bir şey?
Oğlum
Herkes hakaret ediyorsun lan.
Oğlum senin hakaret etmediğin bir şu an.
Bak
Ya aşağıdaki odalardakiler kaldı.
Bir de kendine küfür
9 kişiye hakaret ettim bugün burada.
Play game yapar mısın sen?
Biri oyuna girsin, bir kişi girsin.
Tamam.
Kendi girmemiş, play game yapar
mı? Oğlum nerenin malısın? Bana bunu açıklar mısın bu arada?
5 IQ'lu amına koyayım.
Rize'nin malı.
Abi ya ben geri öldüm
Dostum da var bir tane Rammus
Gel bakayım İslam.
Oğlum sen Trabzon'un değil misin lan?
Hayır, Rizeliyim.
Mustafa orospu gibi her gün il değiştiriyor.
Öldür beni hani sikeyim hadi. Çok güzel. Yavaşça sık. <laughs> Bekir, Bekir bak Allah'ın varsa bak delikanlıysan bak yapmazsın be kuş. Bak deli... <laughs> Ben güvenemiyorum size kanks. Böyle zellat gibi kesiyor ben. Abi sanmıyor ya. Oğlum ölçeceğiz burada. Kıçı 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 kıçı. Ya Beşir. Tamam gel öldür beni gel. Gel. Vur amına vur. Vur. Sik vur. Hadi. Bak delikanlıysan vurursun tamam mı? Adamsan. Bak delik de var. Vur git. Hadi. Ege'yi sikmişler.
Abi
Ege'yi sikmişler.
Bekir abi. Oradan kim geldi sana doğru Bekir abi?
İslam.
<laughs>
Ya
<laughs> Ne kadar komik ya. Ne kadar komik ya. Ben anlatıyorum Bekir öldürürken gördüm.
Ne diyorsun ya?
Bekir'i öldürürken gördüm.
Niye inanılır sana?
Bak eğer ki yalan atıyorsam Mısır'ı götürü siksinler.
Seni benim niye sikiyor? Seni siksinler amcık. Senin götün daha yuvarlak.
Ben Bekir götümden ayrılmadı ve Bekir benim şu an ne yaptığım her şeyi biliyor.
Götü dümdüz tabak gibi, haberiniz olsun.
Biz bir Hasan'da biz hep beraberdik.
Kardeşlerim.
Bir siken yaptık Kaan abiyle abi.
Ben aptal Bordo'yu da sahil basmaya gittim.
Tamam, iki aptal sadece iki. Arda'yla Bordo
Ne kadar komiksin sen. Ha ha ha. La ben impostor olsam ilk seni öldürdüm. Bırakır mıyım seni?
Öldürseydim kafanı yarardım bu arada.
Dua ediyorum impostor
Ne yapabilirsin ki? Oyun bu. İstediğimi öldürürüm.
Boş yapma. Beyler ben Bekir götümden ayrılmadı. Bekir ben impostor olduğunu düşünüyorum. Ve hiçbir zaman kardeşlerim beni yalnız bırakmadığı için Bekir beni öldüremedi. Bekir garanti impostordur. Bekir'in atılmasını istiyorum.
İnanmıyorum.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
İnanmıyorum.
Kardeşlerini dinleyin.
İtirazım
ben bu arkadaşımın arkasındayken ben Ege'yi o zaman nasıl kestim? Ve arkasından ayrılmadığını söz ediyor.
Bu arada Bekir abiye
inanmıyorum. İnanmıyorum zaten Bekir'e.
Ben Bekir abiye inanıyorum. Bekir abi çünkü
ben bir ara gözlerimi kapattığım zaman Bekir o ara öldürmüş olabilir.
Ben Bekir abiye inanıyorum.
İnandır Rammus53.
Niye inanırsın? Yarrağım ağzına bir sokarım inanırsınız ama, tamam mı?
Arkadaşlar bak.
Şu an hakaret ediyorsun. Hiç bir şey değil.
Ama çok agresif. Bu kadar agresif.
Şimdi bahane üretecek bak. Çay geldi.
Eti puf yok. Eti puf yok. Eti puf yok. Vallahi eti puf yok.
Doğukan köz getir oğlum.
Bak muhabbet bu.
Doğukan arabayı vurmuş.
Bekir şu an üstüme oynuyor. Bak garanti.
Agam şimdi şöyle bir claim çıkıyor.
Hasan konuştuğuna göre Bekir'le Hasan impostor.
Yok. İnanmıyorum.
Kaan abiyle ben siken görevi yaptık.
Evet, siken görevi yaptık.
Altından Gittik. Kaan abi bankanın şifresini girdi, yani böyle dokunuyorsun nokta nokta. Ben de orada upload download görevi yaptım. Upload yapmaya gideceğim.
Tamam ben de sana bir şey diyeceğim.
İster inan,
Tamam hadi şimdi desene Hasan'la Kaan diye.
Siken görevini sadece Kaan'la Malasan yapmış.
İkisine diyeceksin değil mi amına koyayım?
Adamları gören var mı böyle?
Geleydin göreydin.
Geleydin göreydin diye bir şey yok. Sen geleydin bize göstereydin bak.
Niye gelip göstereceğim birader sana?
Beyler son 20 saniye.
Benim sana gösterme gibi bir amacım mı var?
Arkadaşlar Arda senin verdiğin infoyu yukarıdan en son Emre geldiydi. Bunun infosunu vereyim sana. Görüşürüz.
Tamam.
Oo. Emre? Emre çok iyi oynuyor.
Şimdi verdi.
Emre sen neredesin?
Evet ben geldim de kardeş. Hani
siyah gibi Kaan abi sana vermiş.
Emre Siyah kim lan?
ben geldim evet.
Kaan sen götünü sikerim.
İslam. Aykol aslanım. Dikkat et kendine.
Aslanım sen de kendine dikkat et. Sikiverirler bir yerde bak.
Kendi adı dolaşma adamı
benim Hasan kardeşim kimse sikemez.
Kıçın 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 kıçın. Ben dolanacağım ya. Yanıma yaklaşmayı sikerim. Gülme la. Gülme lan. Kıçın kıçın kıçın. <laughs>
Derim yar yanına giderim.
Oh shit! Oh shit!
Abi, abi konuşmak istiyorum. Konuşmak istiyorum. İslam sabahtan beri beni kovalıyor.
Aynen öyle bu arada.
Ve Arda'yla ikimizi kovalıyor.
Oh bu ne sikeyim?
Abi
Oha! Oha! Ebeğin amı! Ebeğinin amı! Ebeğin amı! Oha! Bu kadar da olmaz. Yani olmaz. Beni asıl kurtulun ya. Bak. Beni asıl kurtulun.
Am! Am! Sessiz ol. Sessiz ol.
Ben bir dakika. Gevşekliği bırak.
Diyecektin sen?
Ben bir şey diyeceğim. Bekir diyen oyuna bir info verdi. Bir Emre'yi bir sikelim. <laughs> Emre'yi bir sikelim. Sonra biz devam edelim.
Oğlum yapmayın ya. Bir dakika arkadaşlar.
<laughs> Yapmayın ya.
Kardeş, kardeş yukarıdan geliyordum kardeş. Ne oldu ki ama?
Ben gelmiyordum sadece.
Kameradaydım kardeş.
Ben bir şey Ben Bekir abiye bir şey sormak istiyorum. Bekir abi laboratuvara ikimiz girdiğimizde arkamız ikimiz girerken laboratuvara sen geri döndün. Arkadan birkaç kişi geldiğinde sonra bir daha geri geldin. Niye abi? Laboratuvarda görevi olan insan gider.
çünkü Abi dinle. Herhalde sen oyunu ilk defa oynuyorsun. Tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar oyunu bilgisi olanlara tekrar söylüyorum. Laboratuvarın girişinde füzede görev var değil mi?
Evet.
Var var.
Oraya gittim.
Evet.
Onu yaptım. Geri döndüm onu yaptım.
Mantıklı.
Evet, gördüm.
Kafi cevap.
Emre.
Kafi cevap.
Emre kardeş ben kameradaydım.
Emre'nin
Kardeş ben kameradaydım ya.
Lan kardeş ben kamerada
oyunu bilenlere söylüyorum. Arkadaşlar laboratuvar görevinde kapıyı açınca da pis diye bir görev var biliyorsunuz.
Yok,
Evet.
O görevi açınca ilk sağdakini yapıp ondan sonra tekrar
alakası yok, saçma lan.
Sikerim bak.
Şaka tayfayı şaka.
Şimdi ne alakası var kardeş şimdi?
Emre.
Kardeş bir şey söyleyeceğim bak.
Sağdaki kapıyı açıp ilk kapıyı açıp ondan sonra içerideki görevi yapıp kapının dışarıdaki görev geliyor. Emre şöyle yapıyor arkadaşlar. Baştakini yapıp kapıyı açtı. Ondan sonra geri üste çıkmaya çalıştı.
Ha hayır öyle bir şey yok kardeş. Bir şey anlatayım.
Bir şey yok kardeş.
<laughs> Oğlum yanlışlıkla kapıyı açtım.
Kardeş şimdi ben sol taraftaydım kardeş. Elektriği açtım oradan. Kamera odasına girdim ondan sonra ben bilmiyorum. Aşağı indim ölü bulunmuş. Kardeş yani bu yani amına koyayım.
Bir saniye anlatayım. Kardeş ben kapıyı yanlışlıkla açtım tamam mı? Ondan sonra tıkladım.
Şöyle bir şey var kardeş. Kardeş dinle.
Kardeş değil abi kardeş.
Yaptığın görevi içeridekini yapıp ondan sonra dışarıdaki kabloyu veriyor. Yani ilk orada görev dışarıdaki kabloyu yapman lazım.
Son 20 saniye.
İçerideki pardon.
Kardeşim ben Geraldo ölmeden önce zaten onu yaptım.
Biraz olmayınca onu yap.
Hani tabi tabi. Sonra oraya geldim işte.
Tabii tabii.
Son 10 saniye.
Ben değilim bakın arkadaşlar. Ben değilim bak. Asmayın beni.
Ben İslam'a oy veriyorum.
Oğlum asmayın beni.
Ben Emre'ye verdim.
Ben Bana oy verene Bana oy verene
Abi beni asmayın abi. Ben değilim oğlum. Yapmayın.
Değilim bak.
Öpeyin amı. Öpeyin amı. Geri zekalı mısınız oğlum siz ya? Ya siktirin gidin ya.
Kardeş ne oluyor amına koyayım?
Fındık yemeye devam et.
Ben düğmeye basıyorum, Emre abi yazacağım.
Kardeş şimdi İslam öldü kardeş yani.
Gel beraber gidelim kardeşim gel.
Gel kardeş öldüreceğim seni bakalım.
Oğlum yapmayın lan.
Kardeş şimdi ben sana söyleyeyim bak, İslam abi oy vermişsin orada kardeş, skip atmak yerine. Senin üstüne oynuyordu. Kardeş Rammus'a oy vermişsin. Ne olacak şimdi bu iş?
Ben Rammus'a oy vermedim kardeşim. Ben skip attım lan.
Kardeş verdim ben gördüm. Skip atmadım.
Ha oğlum ben vermedim lan.
Kardeş yani. Bak kardeş öyle oynanmaz. Emre abi yazalım. Oy verelim abi Emre abi yazalım.
Yani-
Şimdi ben makarasına verdim İslam'a. Gidip İslam öldü.
Ya oğlum.
Ben anlamadım. Niye öldü benim İslam abim, anlayamadım.
Oğlum oradan bakınca ben de ne faresi miyim? Piç amını siktirim. Beni niye astınız?
Oğlum bak ne oldu biliyor musun? Ben öylesine dedim ki oy vereyim İslam'a, her zaman önceki elde verdim. Bir baktım iki daha vermiş.
Oğlum deney faresi ben
Aa,
Sen
kullanıyorlar beni.
şakayı buldu. Sikişti. Gel gel.
İki oyun siktiğim ya nasıl İstanbul'da?
Aa. Üstüme
Ben kardeşim asıyorum abi. Verdim Emre abi.
Bak sikizce böyle oluyorlar gördün mü?
Ya asmayın beni arkadaşlar. Bakın söylüyorum.
Kardeş. Emre abi kardeş ben de seni astım.
Yapmayın lan, ben değilim oğlum bak. Kazanacak impostor bak. İki tane impostor var ya. Yapmayın oğlum.
Kazansınlar, İslam bok yoluna gitti zaten ya.
Oğlum İslam öldü ya, sıkıntı.
İslam gidiyorsa ben niye gidiyorum ya? Yapmayın oğlum. Ninja.
Kardeş yapmayın.
Skip at oğlum.
Abi skiplik bir şey yok. Şu an %100 öldün.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Emre abi, kendine oy verebilirsin.
Ya 100 saniye konuşacağım arkadaşlar. Bir dakika.
Emre abi kendine oy ver bence.
90 saniye konuşuyor değil mi bizi konuşuyor?
Kaç kişi? Hepiniz bana mı verdiniz la?
Hayır hayır.
Harbi?
Bak şimdi sen kendine ver, göreceksin kimler sana verdiğini. Bak delikanlı.
Ya oğlum ben hiç ölmeyeceğim. Ben skip veriyorum.
Ölmeyeceksin.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Oğlum şaka mı bu ya?
Allah'tan ölmedin ha.
Abi seçilmiş kişi ben miyim ya? Allah canınızı almasın ya.
Allah'tan ölmedin ha.
Bana skip ver dediniz.
Ya siktirin gidin oyunu sikeyim ha. Ben ameleliğim lan. Amelelik İslamik.
Ben başamıyorum düğmeye.
Ya oyun nasıl zevk vermiyor kanka? Sen ne istiyorsun? Ya oyun bana zevk veriyor. Sana nasıl vermiyor ya? Ben zevkten 4 kişi oluyorum. Boşalıyorum burada. Sen de sormuyorsun. Kardeşim o zaman 5 geç başka kanala.
Ben zevk alıyorum. Adam zevk alamıyor. Demek ki senin şeyin kısa.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Aleykümselam.
Arkadaşlar.
Tabii buyur Bekir abiciğim.
Arkadaşlar. Muti vente girdi gözümün önünde.
Ben de gördüm abi.
<laughs> Muti?
Yani?
Evet.
Vente girdi. Sen katil, katiller vente girebiliyor.
Yani ne oğlum ya? Mal lan bu.
Vent dediğin neresi? Bir saniye pardon.
Deli işte içine girdin çıktın girdin çıktın.
Ya oğlum.
Amma lan öyle gir çık yapıyorsun. Göz.
Aptalsınız amına. Oğlum siz salak mısınız amına koyayım ya?
Ben verdim Muti'ye.
Oyundan haberi yok.
Muti'ye girdiniz.
Yapıyorum
Oğlum siz hayatımda ben size bir şey söyleyeyim mi?
Çıktım evet, ne oldu? Ne olacak ki? Çıktım girdim, ne olabilir ki yani?
Oğlum siz salak mısınız oğlum? Tamam kanka ver. Bekir abi değilse ben adam değilim. Bak bu kadar da büyük konuş. Hepiniz Bak
Bu ne lan? Havuz mu lan bu balıklama atlayıp
Al bak,
Herkesin girebildiği bir yer mi?
Ben bile kendime verdim. Bak ben bile kendime verdim. Göreceğiz oyun sonu. Bak verdim kendime. Ver Ninja. Gerizekalı AFK bu ha.
Gel İslam abi özele bakabileceğim mi?
Mavi.
Beşir değil, Beşir değil. Musi yalandan yere astı mı? Aa! Amca. Baba sana baba. Bak şimdi muhabbet edin tamam mı?
Aga selamünaleyküm.
Ma dinle sen burada dinle.
Günaydın. Aleykümselam aga.
Ma sana burada dinle.
Bekir abi sen neydi abi?
Vallahi gülüm cesedi öldür yani ölmüş biri. Kim ölmüş? Kaan ölmüş. Kaan'la yan yana olan gören var mıydı? Ben Kaan'ı görmedim.
Ben de görmedim. Kaan'ı Bordo öldürdü. Ben garanti info veriyorum şu an. Çünkü ben kamera odasının orada Bordo ile Kaan abiyi tek başına bıraktım.
Telefondan ban yedi. 3 gün mü?
Kaan abiyle Arda abi üst üsteydi bir kere. Ben aşağı doğru gittim.
Ne bir daha söyle bakayım.
Beni gördü.
Kaan Arda ile kim?
Kaan abiyle Mal Bordo yan yanalardı.
Bekir abi beni aşağı. Ben aşağıdaydım Bekir abi. Arda abi ile Kaan abi üst üste.
Evet. Arda ile Kaan üst.
Bordo.
Arda?
Hayır ben aşağı taraftaydım.
Yalan söyleme aşağıda.
Yo Arda değildi ya.
Siktir lan.
Arda yok mu yanında?
Buyur Arda.
Biri vardı
Adam vente girdi. Kameranın üst tarafında öldürdü, vente girdi.
Arda
Ya aşağıdaydım
ne şeyi?
Aşağıda benim yanıma geldi. Nasıl vente girdi o?
Tamam vente girip aşağıdaki ventten çıktı sonra senin yanına geldi.
Ben aşağıdaydım.
Öyle info mu olur?
Koridordan geldi o.
Arda mal mı?
Abi Bordo öldürdü. Bak bana güven Bekir abi. Harbi güven yani.
Yo, yo.
Gerçekten güven. Abi aptal Bordo öldürdü diyorum. Bana neden güvenmiyorsun şu anda?
Sana niye güveneyim oğlum?
Koridordan indim.
Çocuk koridordan geldi ve ventten girdi dedin.
Abi ben ventten girdiğini sadece tahminen söylüyorum. Vente girdiğini zaten görmedim. Ben ölüyü de görmedim.
Evet
Çocuk diyor ki abi diyor Arda ile Kaan abi iç içeydi diyor.
İç içeydi abi.
Ben alt taraftaydım. Nasıl iç içe olayım?
Arda mal mı?
Abi alt tarafta ben
O da geri zekalı.
Kardeşim ben de sana diyorum ki bak ben sana öldürdün. Şöyle söylüyorum. Adamı senle beraber bıraktım, adam ölü. Ya Bekir abi öldürdü o zaman ya sen amına koyayım. Ben öldüremem. Ben yokum bile orada.
İkisi de imposter o zaman.
Abi ben o çekiç görevini yaptım bir de kabloları bağladım.
Çekiç görevi mi var?
Ya orada yok ki çekiç.
Abi şöyle bir şey var orada Ninja. Bence iki tane impostor varsa kardeşlerim şu an yani biri Hasan, diğeri de Arda. Yani Hasan Genellikle Arda'yı koruyor.
mı?
Niye koruyor bilmiyorum.
Ben korumadım ki abi Arda'ya.
Hasan yani, Koruyorsun kardeşim. Yani Bordo çocuk deyince Bordo'ya hangi görevleri yaptın diye soruyorsun çocuğu.
Sordum abi. Çünkü Arda da onun ventinden girip çıktığını söyledi. Sormam mı sen?
Şöyle bir şey var. Adam bak diyor ki iç içelerdi diyor. Ve ölü bulunuyor kardeşim.
Tamam Arda'ya asalım abi o zaman.
La ben değilim amına koyayım. Ben alt taraftaydım. Mal Bordo öldürdü ya. Lan Bordo katil.
Ya sen üst üsteydin.
Sen altta dedin ki.
Gördü zaten.
Orada seni beni sikerim.
Oğlum ikisi imposter birbirine suç atıyor şu an.
Oyunda iki tane impostor varsa Bekir abi yüzünden kaybeder. Arda'ya asalım abi o zaman.
Tamam ben o zaman şöyle bir şey diyeceğim. Bordo'ya asın, oyun bitmezse tek imposter yani Bordo'nun
Aslında güzel muhabbet yaptın ha. Birbirlerini sattılar şu an.
Beni Bekir abi gördü zaten.
Öyle devam edelim.
Beni Bekir abi
Tamam ben de size diyorum ki Bordo'ya asın. Eğer ki Bordo çıkmazsa ben beni direkt öldürürüm.
Gördü beni ya.
Bak bu kadar net.
Bordo'ya mı veriyoruz Arda?
Evet ver Bordo'ya.
Ben Bordo'ya
Arda Bordo yat aşağıya yerden.
0 IQ.
Salak senin sanki var aman oğlum.
Bakalım bitti mi abi? Emre abi impostor muymuş?
Aa.
Diğeri de Ninja abi. Teşekkür ederim.
Oğlum tuşa basmayın. Dur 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 basmayın dur. Görev görev görev. Arda Bordo'yu niye sattı anlamadım. Aslında güzel rapi bu arada. Hani Arda şu an temize çıktı. Ama Hasan'a suç atacaklar oradan yana Ninja'ya. Anladın mı mevzuyu?
Açtım düğmeye bas.
Easy. Sikeyim şu kablo görevini bu arada. Aa son görev aşağıda. Oha.
Selamünaleyküm abi.
Arda bak. Bekir.
Aleykümselam.
Arda.
<laughs> Abi bu nasıl oyun? Amını sikerim ha.
Ne oldu Bekir abi?
Arda çok güzel oynadı bu arada.
Oğlum ikidir gideceğim görev yapacağım yerde ceset buluyorum. Sikerim ha.
Arda güzel oynadı.
Orada mı anlaşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Arda güzel oynadı. Arda güzel oynadı.
Valla ben
Bekir abi.
Yapamadım bir türlü ya.
Arda çok güzel oynadı.
Bekir abi.
Efendim
Bu de beyin var mı?
Ben abi elektriği açmaya gittim. Hatta ben açtım elektriği.
Evet, Evet, evet
Yani
10 numara oynadı. 10 numara oynadı.
Ölüyü nerede buldun abi?
Ölüyü nerede buldun?
Ölüyü ebeğin amında buldum Arda. Ağacın orada.
<laughs>
Tamam Nice elektriğin oradayım diyor. O zaman Nice katil ya da sen katilsin. Ben değilim.
Bir dakika ben elektriği şeyden gittim.
Şöyle bir şey var Nice bak dinle bak kankam.
Şöyle abi.
Dedi ki Bordo gitmeden önce. Abi dedi. Arda ile Kaan'ı dedi iç içe gördüm.
Amına kodumun yerinde Bordo katil ki oyun bitmedi abi. Azıcık düşünün ya.
O zaman Bordo katilse kardeşim ölmesi lazımdı.
Nasıl yani? Öldü zaten gerizekalı.
Yani oyun bitmesi lazım yani. Oyun bitmesi lazım yani.
Hayır, ben de diyorum ki diğer katil biz başka birini asmadık ki.
O zaman şöyle bir şey oldu Nice. Bu amına soktuğumun Arda'sı
Efendim abi.
Ha?
Bordo'yu sattı.
Ben neden Bordo kardeşimi
Zekice.
Bu amına soktuğumun
satayım yani katil olsaydım?
Zekice.
Arda'sı Bordo'yu sattı.
Evet.
Şu an iki bak aynı yere gidiyorum.
Hayır, oyunu kazanabilecekken double kill atıp neden ben Bordo'yu satayım?
Aynı yere gidiyorum. Aynı yere gidiyorum. Ve aynı yerde hep ceset önüme karşıma çıkıyor. Amına soktuğumun Arda'sı. Ya sen %100 Arda sen öldün.
Ben sana bir şey diyeyim mi Ninja? Bekir abi öldürdü. İkidir reportluyor.
Ninja bak az önce dedi ki sana suç attı.
<laughs> Geri zekalı ya.
Bak elektrikten açtı.
Ben sadece onu olabilir dedim.
Arda malsın.
Arda.
Arda kafanı sikeyim.
Ben size ama bir şey diyeyim mi? Eğer bana verirse şu an oyunu
Arda.
Arda sikeyim seni Arda.
kaybettim. Ben sadece bunu söyledim ve Bekir abiye verdim.
<laughs> Ne yaptın oğlum?
Bana inandır Bekir abi kendini.
Oh.
Sana neyi inandıracağım lan yarram sen kimsin?
<laughs>
Ha amına kodumun. Tamam ben öldürdüm amına kodum.
İnandırmıyor mu?
Ver kime oy veriyorsan ver, ben öldürdüm amına.
Ters psikoloji yaptı.
Verdim.
Arda abi 0 IQ.
Ya siktir.
Lan geri zekalı bilerek yaptım. Konuşma sikerim senin 3 ay.
Ben bir şey sorabilir miyim Bekir abi sana?
Ya Arda senin kafanı sikeyim.
Hayır.
Yo yo Arda çok güzel bir
Ya İstem abi bilerek yapıyorum. Ne kafanı sikeyim konuşma.
Senin kafanı sikeyim.
Tamam.
Senin ben kafanı
Ey
Allah'ın belanı
sikeyim.
lan ey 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 ey.
seni.
İslam Abi
Oğlum.
Buyur Muti buyur.
vente girdiğimi nereden gördün? Al yalandan info ver.
Ya kardeşim amına koydum Arda zaten önümde vente girdi amına koyayım.
Ya kardeşim.
Arda beni orada beni öldürse bak dinle.
Biz LP yapıyoruz. Sen girmedin ki amına koyayım.
Arda beni orada öldürse Hasan'la Nice kalkacaktı.
İslam saldı.
Ben infosunu ben biliyordum amına koyayım.
Selamünaleyküm abi.
Saldı mı?
Saldı İslam.
Saldık mı?
Ya amına koyayım Arda onu niye öldürdün Arda?
Götürdü kaç saattir oyundayız. Bak beyler.
Oo kaç saattir oyundayız la bir.
Bugün inanılmaz keyif aldım. Sizi siktim ya.
Ya sus amına keyfini sikerim amına.
Bak inanılmaz keyif aldım.
Oh ben var ya.
Ya var ya bak.
Bak Hasan'ın suratına fışkırttım. Bekir'in suratına fışkırttım. Kaan'ın suratına fışkırttım.
Sende erken boşalma sorunu varmış. Sen ağzında söyledin.
Sonra Bordo'nun suratına
10 kere ağzında söyledin.
Kardeşim biz oyunu
fışkırttım.
Yo bana gitmedi.
trolledik. Sen öldün diye hani streamer öldü ya oyun uzamasın dedik.
Emre hala kamera odasındaydı. Emre hala kamera odasındaydı.
Ya kardeş yani ne fışkırtması kardeş.
<laughs>
Abi gelen giden fışkırttı abi sadece İslam değil yani.
Kardeş kamera odasındayım. Açmayın etmeyin la kardeş.
La yapmayın la kardeş, etmeyin la
<laughs>
Kardeş yapmayın.
kardeş.
Ya kardeş üstteydim ben kardeş yani ne fışkırtması kardeş.
La kardeş ben bir şey yapmadım la kardeş.
Oyun bayağı keyifliydi. Elinize kolunuza acayip keyif aldım. Çok sağ olun beyler.
Ana
Senin de eline sağlık.
Görüşürüz abi.
çay içiyor.
Hadi
Ama
Bugün var çukur var
görüşürüz.
Bekir sana bir şey diyeceğim.
abi. Çukur var bugün.
Ama aa çukur çukur
Ha.
Bugün çukur var oğlum.
çukur çukur gol
Ben
Dur bak.
çukur.
çukur izlemeye gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun.
Neydi lan? Dur çukurun müziğini aç.
Kendinize çok dikkat edin.
Info vereyim mi?
Abi şey kalbim çukurda aç.
Ver.
Spotify'a yaz. Kalbim çukurda.
Çukur.
Ya da gazap bizim.
Tamam dur açıyorum.